Arkadaşlar selamünaleyküm. Gene bir tane kaçak vakası. Bakın şu altta bir çikolata renk var. O kaçak, diğerleri benim kuşlarımdan. Şimdi kuş açsam direkt inecek. Ama biraz uçsun. Bir göreyim bakayım nedir ne değildir tam. Ona göre. Artı bir de yavrulara antrenman veriyoruz. Gördüğünüz gibi of, beyaza bak, 3 takla yaptı. Bir görelim değil mi? Takla atacak mı, atmayacak mı, sökük mü? Nedir, ne değildir, yavru mudur? Belki de gidecek, sıkıntı yok, gitsin ya. Önemli değil benim için. Bak ayrıldı bile. Gidiyor. Çatıya mı inecek? Evet, o arkaya doğru gitti. Muhtemelen oralarda bir yere indi. Arkadaşlar kaçak geldi az önce gene. Karıştı kuşlara. Buraya indirmeye çalıştım. Yeltendi, beceremedi. Şu sarı binaya atladıydı. Oradan da şimdi yere geldi. Şu an hedefin üstünde. Birazdan yakından göstereceğim. Bu arada sazlı mavi havada. Koyu kaplama bir miski tarzı bir şey kuş. Şu an beyazların arasında. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi yakından göstereceğim size. Şu an hedefte bakın, taşın üstünde kaldı. Az önce de aynısını yaptı var ya. Geldi buraya bir girdi. Bir taklayı vurdu. Sonra sürdü sürdü. 40. metrelere kadar sürdü. Üstünü kapatmadı. İkinci oyunu. Sazlıyı da yeni atmıştım. Kaçak bir ara geldi. Kuşlara takıldı gitti ya, kayboldu. Bunu attıktan sonra bir daha geldi. Şimdi şöyle yakından bir göstereyim size. Kuş sökük değil. Takla bile atmıyor. Orası kesin.
Şöyle koyu kaplama bir miski. Ayağında bir tane mavi boncuk gördüm. Eke kuş. Ama markası var mı şu an bilmiyorum. Dön bakayım yavrum. Şöyle dön lan. Öbür ayağına bakmam lazım. Bir ayağında mavi boncuk var. Yok. Sanki yok. Neyse. Kalsın yerde. Havada kuşumuz var. Biraz onun fişeklerini çekeyim. İnene kadar ne yaparsa artık. Bu da yerde takılsın böyle. Çok güzel. Heh, bu sefer bağladı ya. İki takla yaptı. Dünkü uçumunda da bir 7-8 tane fişek çıktı. Aynen böyle metrajlı 3 takla yaptı da oldu. 4 takla yaptı da oldu. Olmadı bu videoya onları da eklerim. Maşallah sazlı mavi dişim. 3 takla. Maşallah gene 3 takla yaptı. Aferin. Ay maşallah 4 yaptı bu sefer. Bravo. Maşallah. Dördüncü oyunu. Maşallah. Beşinci oyunuydu arkadaşlar. Hey maşallah. Kaçak kaçacak. <laughs> Gidiyor. Korktuğundan anladım.
Lan oğlum tek teki kuşumu bozma ya. Bırak gel. Aa, kuşun kanadı çekiyor bir tarafa ha. Sol kanadı sıkıntılı arkadaşlar. Sol kanadı bayağı düz açıyor. O kanatta var bir sıkıntı. Neyse gitsin ya. Gitti çatıya indi bu sefer de. Hayvanın sol kanadı sıkıntılı ya. Gelin gel. Nazlanma hadi. İndim bir kere. Ya eşşoğlu eşek bırak şu kuşumu ya. İn, ne yapıyorsan yap. Uzak dur bizden. Hedefe. Yürü hedefe. Ne var burada ya? Kış. Maşallah. Dün de şuradan gelip birkaç tane oyun yaptı. Çok güzel maşallah. Maşallah. 3 takla yaptı, gene güzel gitti. Gene aynı yerden geldi. Dün hava beyaz parçalı bulutluydu, güzeldi. Video daha güzel çıkıyordu. Şimdi koyu lacivert. Kaçak geldi gene. Senin ben var ya, indi baksana kaçak gene.
Daha gitmezsin herhalde bir yere. Kırmızı göz acayip bir şey ha. Ama kanadı sıkıntılı hayvanın. Şöyle hedefe doğru bakayım. Kaçağa baksana, rahatlığa bak. Geri git lan buradan. <laughs> Gir sen de gir gir. Kafamın üstünden dolanacaksın illa. Görüyor musun? Bir takla yaptı, indi. O kuşlar kümesin ağzına gittiler diye oldu. Kaçak. Sen bir kaç bakayım bir daha ya. Heh, gitmiyor da daha. Yürü git lan. Sen yavru da bakmışsın ha. Gir bakayım o zaman içeri hadi. Gir içeri. Çabuk. İçeri. Yürü. Gir içeri bir bakalım. Belki markan vardır. Şşş. Lan böcek nereye gidiyorsun? Geçsene şu içeri. Gir. Gir gir, kaçarın yok sen. Öyle nazlanma, geç. Ha. Buraya girenin hayat hikayesi bitiyor. Ha, böyle bir kuş arkadaşlar. Kırmızı göz. Kaplama bir miski. Yavru bakmış eke kuş. Geç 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 geç. Bakalım ne kadar açsın sen. Çok aç olduğu kesin de. Şu an aptallaştı. Yer mekan yabancı ya. Ya diye nazlanma lan. Acıkmışsın işte.
Ne oldu? Kaçaklar iki tane oldu. Hadi öteki yavru, uçuruyoruz onu da. Sökülür diye taklayı maklayı çevirmiş. Bu eke kuş. Kanadı sıkıntılı. Acaba nasıl? Ama bunu veririz birine ya. Çoluk çocuk gelirse. Şöyle bir önce bir kontrol edeyim. Sağlık durumunu da. Ona göre bakarız. Kızım yesene, ne korkuyorsun ya? Mal gibi bakıyor öyle ya. Neyse. Sabah sabah böyle bir kuş geldi. Civardan birisinin ise sahibine teslim ederiz ya. Marka göremedim ben ayağında ama bir tane boncuk var sadece. Aslında güzel bir kuşa benziyor ha. Gözler Sivas kuşunu andırıyor. Belki de Sivas kuşudur. Fıstık! Yakaladım seni. Allah'a emanet olun arkadaşlar.